Görüyorsunuz ki aziz kardeşlerim, yani hiçbiriniz ben tahmin etmiyorum ki eline kazmayı alıp Kabe'ye vurmak istemez. Hiçbiriniz Kur'an-ı Kerim'in yere konulmasına bile razı olmaz. Yerde bir efendim ayet olsa onu öpüp başımıza koyarız. Böyle bir hürmet vardır bizim milletimizde, böyle bir sevgi vardır dini konulara. Kabe'yi hiç yıkmayız da, kazma kürek Kabe'ye saldırmayız da niye birbirimizin kalbini kırarız? Buyurun bakalım bu sorunun cevabını verin. Bu sorunun cevabı verilmez ama bir şey yapılır. Ne yapılır? Bundan sonra tövbe ya Rabbi, kimsenin kalbini kırmayacağım, gönül yapmaya çalışacağım. Böylece kulların gönlünü yaparak senin rızanı kazanmaya çalışacağım ya Rabbi denilir. Allah-u Teala Hazretleri sizleri ve bizleri sevdiği işleri yapmaya muvaffak eylesin. Eğer bizim üzerimizde, sizin üzerinizde Allah'ın sevmediği haller varsa, sıfatlar varsa, durumlar varsa onlardan Allah cümlemizi kurtarsın, sevdiği haller ile hallendirsin. Sevdiği sıfatlarla sıfatlandırsın. Sevdiği güzel amelleri işlemeye muvaffak eylesin. Sevdiği yollarda yürütsün. Sevdiği kullarla dost eylesin. Sevdiği kul eylesin. Sevdiği, razı olduğu bir kul olarak huzuruna varmayı, cennetiyle, cemaliyle müşerref olmayı nasip eylesin. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.